Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben L P S Miniş'ten Bulldog Köpek. Bugün sizlerle arkadaşlar minişlerimi tanıtacağım. Hadi başlayalım. Hamburgerciden aldığım e, Penny Link, dans eden Penny Link. Benim boyadığım böyle bir tane miniş. E, adı e, şey, bunun adı da Kite. Böyle e, bir tane kurt var. Kurt. Bu da kedi, panda. E, bu köpecik. Yani ben de bulldog köpek. Bu da kokaryaydı da kuyruğu şey oldu, koptu. Bu ise minik bir tane kedi. Beyaz kedi. Beyaz tavşan. Mavi balina. Ve ses geldiği için özür dilerim. Ve minik bir kedi. Ve bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kedi ya da kokarca gibi bir şeye benziyor. Ee, sonra böyle bir şey var. Adı neydi onun? Ee, adı... Adını unuttum arkadaşlar. Ee, eğer geri aklıma gelirse söyleyebilirim. Deniz atı, pardon, deniz atı. Ee, bu da böyle bir kelebek. Bu da ee, bu da bulldog köpek herhalde. Böyle bir kedi var. Saçını kestik. Ee, burası uzun bir kuyruğu vardı. Kötüydü. Ee, ama şimdi daha kötü uğraştı. Ee, şöyle bir tane minik aslan bebiş var. Gösterelim. Benim en sevdiğim minişe geldik. Kaplan miniş. Yani rüya pan, rüya pan ya da bilmiyorum. Ee, bu da neydi onun adı? Ee, bunun adı neydi? Sonra şey yaparız da hep unutuyorum adlarını. Kara kedi. Minik kara kedi. Sarı kedi.
Hmm, Minik kahverengi köpek. Ve kahverengi kedi. Son olarak bu da benim ev sevdiğim kedi. Şey, adı neydi bunun? Kahverengi kedi bu da. Ay, umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.